Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere elektrik mühendisliği projesi için yaptığım çalışmaları e, göstereceğim, anlatacağım. Başlayalım. E, burada arkadaşlar, <clears throat> burada arkadaşlar e, yaptığım şeylere sistematik şekilde ayırdım dosya dosya. E, size Ladder'dan e, bir tane yaptığım ödevi anlatmak istiyorum sayfa kırk ikide. Evet arkadaşlar, buradan e, buradan değil, şuradan daha kolay açılıyor. Şu an e, Codesys üç nokta beşte yüklü olduğu için bilgisayara formatı direkt O olarak kabul ediyor. O olarak kabul ettiği için açılmıyor şeyler. Şimdi ben A B B'yi açacağım. A B B'nin içinden seçeceğim şeyimi. Sorumuz da burada. Ee, sorumuz yukarıdaki soruyu düz bir e, adet şey, bir adet düz zaman rölesiyle yapmamızı istiyor soruda. Ee, arkadaşlar ben hemen açayım şuradan şeyimizi. Böyle bir hata veriyor başlangıçta. Hmm. İşte buradan L'de ödev kırk iki açalım hemen. Aynen. Aynı sayfaymış da ben risk atmak istemedim. Hmm. Arkadaşlar e, A B B Builder Plus uygulamasının e, aslında ana arayüzü bu. Burası e, bir tane New Project diyorsunuz mesela, diyebilirsiniz yani. New Project deyip buradan e, istediğiniz buradaki P L C'lerden istediğinizi seçip onun üzerine yazılımlarınızı yazıp e, simülasyonlarınızı yapabilirsiniz. E, önce burada mesela bakalım hemen. Direkt açılmış benim şeyim. Ee, burada mesela ismini direkt belirlemişim. Sayfa kırk iki ödev L D yeni diye. Yeni de şey bir daha denemiştim. O yüzden öyle yaz-, yazıyor. I O board'a geliyoruz arkadaşlar. Burada e, içeriğine atacağımız şeyleri seçmemize yarıyor bu sekme. Inputlarımız, bak burada inputlarımızı buraya işliyoruz. S sıfır, S bir, S iki, S üç, S dört, S beş. beş tane çıkış var, şey giriş varmış burada. Hatta altı tane giriş var. Yanlış söyledim. Ee, output olarak da Q bir, Q iki, Q üç, Q üç şeyimiz var. İsterseniz bir sorumuza bakalım. Sorumuzda yukarıdaki soru, soru aslında şöyle anlatıyor. Mesela bunu bir tane, bir dakika hemen çizgi alalım. Bir tane çizgi, bir tane çizgi çektiğimiz zaman abi, tamam.
Bir tane çizgi çektiğimiz zaman, e, start butonuna bastığımız zaman Q bir motor çalışıyor farkındaysanız. Q bir motor çalışıyor, evet. E, ama S sıfıra burada da basıyoruz mesela. Aynı anda basılıyor çünkü bunlar. Aynı anda kontak değiştiriyorlar. S sıfıra basınca T O F enerjilenmeye başlıyor. Ba- şey olur olmaz. Ee, enerjilendi. Bu burada bir mühürleme oluyor. Ee, anında şey anında burası kesiliyor. Çünkü T O F e, enerji geldiği anda e, kestiği için kendini, şey yaptığım için, açtığı için kendini buradaki enerji kesiliyor. E, ama burada o milisaniyelik bir sürede mühürleme gerçekleştiği için bu aşağıdan mühürleme devam ediyor. E, biz de burada e, program yazacağız. Bu programı yazacağız ama bak şöyle bir şey de var. Mesela ben S ikiye basamıyorum bununla. Bastığım zaman bu Q iki enerjilenmiyor. Bu T O F'un süresinin bitmesi lazım. Çünkü bu milisaniyede gerçekleştiği için S ikiye de ben aynı anda basmadığım için T bir T bir Q burada kapalı, şey açık kontak oluyor. Açık kontak olduğu için de e, buradan enerji geçmeyeceği için buradan mühürleme olmuyor ve Q iki ile Q üç bu yüzden e, kontak şey yapmıyorlar. Yani kontak kapatamıyorlar. E, bu soruyu bize düz roman rölesiyle kullanarak merdiven çiz çizmemizi istiyorlar. Hmm, Evet arkadaşlar, ben burada açayım ilk önce. Burada e, Codesys tarafına geçmek istiyorsak Codesys tarafında A C beş yüz A C beş yüz tuşuna basıyoruz iki kere. İki kere A C beş yüz tuşuna basarsak Codesys tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim yaptığım visualizations falan var. Bunu kapatalım şimdi. Ee, <clears throat> arkadaşlar burada e, kontaklarımız var. Açık kontak, kapalı kontak, açık kontak, kapalı kontak, paralel açık kontak, paralel kapalı kontak. Bunları e, istediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Hani burada paralel kontak istediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Ama tabii programı yazmak istiyorsanız biraz sistematik bir şekilde yerleştirmeniz lazım. E, mesela burada ben bir e, tonla ton kullanılan, yani düz roman rölesi kullanılan bir tane program yazmışım. Bu program e, az önceki sorudaki şartı karşılıyor, karşılayan program. Nasıl karşılıyor? Bu inceleyelim hemen. Şimdi arkadaşlar e, S sıfıra bastığımız zaman S sıfıra bastığımız zaman burada bir e, Kontak kapatıyor bir kere, değil mi? Evet. Kontak kapanıyor. Kontağı kapattık. Buradan basıyoruz. Kontak kapanıyor, değil mi? Burada M mühürleniyor. M diye bir yardımcı röle kullanmışım. Yardımcı röle isimlendirebiliyorsunuz. Bunlar yardımcı röle. O yüzden onlara input olarak girmedim. Çünkü e, input olarak dışarıdan bir etki yok. Hani input dediğin giriştir. E, dışarıdan bir etkiyle açılır. Hani sensör gibi diyebiliriz aslında. Sensör, e, buton tarzı şeyler. E, output da çıkıştır yani. Hani neyi enerjilendirdiğinizdir aslında outputlarda. E, <clears throat> burada S sıfıra bastığımızda M enerjileniyor. M enerjilendiği için burada mühürleme oluyor. E, burada M mühürlenince M burada tonu saymaya başlıyor arkadaşlar. Ton iki yüz kırk saniye. O soruda dört dakika söylemişti. Ben de iki yüz kırk saniye olarak yazmıştım buraya. Ee, <clears throat> M iki yüz kırk saniye. Ben buna hemen bir on saniye yapayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde görmeniz için yapıyorum bunu. Hmm. M kapandı. M tonu saymaya başladı yani. O yüzden e, buraya geliyoruz arkadaşlar. S iki. S ikiye bas, şey, S ikiye bassak bile ton çalıştığı için ve burada T bir, T bir nokta in olduğu için, şimdi T bir nokta Q değil, T bir nokta in. T bir nokta in ne? Ben buraya enerji verdiğim süre boyunca burası kontak değiştiriyor. T bir nokta in bu. Çünkü yani tonda bu böyle. Hani, e, normalde nasıl olur? Enerji verilir. Enerji, e, saniye sayar. Saniye saydıktan sonra enerjisini keser. Ama burada saniye sayarken enerjiyi kesiyoruz T bir in'le. Burada mesela açık kontak olduğu için burada T bir enerjilendiği an itibariyle açılacak. Ve burada bir T O F görevi görecek kısmi bir şekilde. Ee, yani burada bastığım zaman gözükmeyecek. Hemen bir visualization'ı açayım. Örnek örneği oluşturalım. Şurada bir değişiklik yapmam lazım. on. Ya, yanlış bir tuşa bastım. Pardon. bir, bir, T bir E T. Aynen, sadece bu. Tamam arkadaşlar.
Başlatalım hemen. Login. Ee, simülasyonu açmak için de online'a basıyoruz. Simüle, simulation mode diyoruz. Bunu işaretlememiz gerekiyor çünkü diğer türlü direkt e, P L C'ye bağlanmış gibi yapıyor ama P L C bilgisayar üzerinde olduğumuz için P L C'ye bağlanmıyoruz. Bağlanmadığımız için de hani e, bir sanal bir P L C, yani bilgisayarın kendi içinde çalıştırmasını sağlıyoruz bu şekilde. Ondan sonra e, login diyoruz arkadaşlar. Giriş yap demek. E, şifremiz de olmadığı için direkt giriş yapıyor. E, run diyoruz arkadaşlar. E, run olmasa şeyler, kontaklar çalışmıyor mesela, göstereyim hemen. Hemen kontaklar basılıyor ama çalışmıyorlar. Evet. Evet arkadaşlar, run diyoruz. Basıyoruz. Bakalım çalışmaya başladı. Ben bu on saniye boyunca S ikiye basamayacağım. Arkadaşlar, değil mi? S ikiye basamayacağım. E, on saniye sonunda S ikiye bastım. on saniye içinde şeye basamayacağım. Yani on saniye içinde S dörde basamayacağım. Tam olarak çalışmamızın istediği gibi çalışıyor arkadaşlar. Ee, böyle kapatabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bak S ikiye bastım. Ee, şey oldu biraz. Direkt kapattığım için on saniye beklemem gerekiyor. S ikiye bastım. Bu sefer de S sıfıra basıyorum. Yani herhangi bir motorda bu geçerli oluyor. Evet arkadaşlar. Bu örneğim bu kadardı arkadaşlar.